sevgili anacığım. Şu anda iki arkadaşımdan beraber daracık bir avcı boy çukurunda oturmaktayız. Hava soğuk. Evide de nasıl soğuk Allah tamam. Azay şimdi ne işiniz var bakayım bu soğukta dışarıda diye soracak olursan ki sorarsın. Az keriz be ada. İşimiz bu. Gece eti bir yaparız. Kırmızı mavi diye iki gruba ayrıldık. Oyun gibi aslında. Ben kırmızı gruptayım. Görevim çok büyük. Eğer el kazanacağız. Ama biz yine kebap yerdeyiz be ada. Allah doğudaki asker arkadaşlara sabır versin, yardım etsin dediğim. Geliyor Kim Liz mi geliyor babacığım? Ya bırak şimdi Liz'imizi be. Yok ya. Ama bu gidişle de o beni bırakacak vallahi. Ya Hamza oğlum dikkatini buraya ver. <laughs> Kaldı bu. Sen de bırak şu mektubu. Ama be ya çavuş. İki dakika rahat vermedin şurada be ya. Alaba son mektup cihazı mı yazarım? i̇lla abartacaksın yani. İlla abartacaksın. Savaşta oğlum? Eğitim bitince koğuşta devam edersin. Aman be! Ne bu ya? Ne gelen var ne giden? Hayret bir şey. Dikkatli olmak lazım oğlum. Her an gelebilirler. <laughs> Adam bir birikli adamsın sen de be ya. Saçmalama! Oğlum şu eğitimleri ciddiye alın biraz. Sonra sizi yüzünüzden ben de fırça yiyeceğim. Var da... Oo, şimdi onu mu söyleyeyim sana? Neredeyim şu an? Hişt. Neredeyim? Beyler! Ne var be? Bir çıtırdı duydunuz mu? Ferit'in sesinden bir şey duyulmuyor ki. Allah Allah, vız etme falan iki dakika. Bitiyor işte. Ne bitmesi be? Yarım saatten beri konuşuyorsun. Sus. Alo canım. Ha yok yok, müsaitim. Yok, arkadaşım biri bir şey istedi de. Yıl başında mı? Bilmem. Hayır, bütün gece beraber olacaksak ben evce çıkmaya çalışırım. Kırmızı. Dantel. Olur. <laughs> Olur. Sapık herif, ne olacak? Ne var yine ya? Ne? İki dakika konuşturmadın ha? Alo Serpil'cim. Aman işte Serpil demişim. Yok canım unutur muyum adını saçmalama. Se Sevgi. Se Kına yak tamam mı? Kapattı. tırtı geldi ne? Siz bir şey duydunuz mu Ahmet Başçavuş'um? Yok komutanım duymadım. Hmm. Ha, fare fare. Ne faresi? Aman komutanım korkmayın şaka yaptım. <laughs> ya orman burası çıtırdayacak tabi. <laughs> Birileri geliyor olmasın? Gelmez komutanım. Dışarısı nöbetçi kaynıyor mümkün değil. <laughs> Allah! Senin kapı çalma adetin yok mu Cemal? Komutanım hangi kapı? Edirne kapı. Cemal ne diyeceksen de git hadi. Devriye attım. Hiçbir kuvvet yoktur komutanım. İyi. Şimdi i̇şte bana bak. Bizimkiler ne yapıyor? İyiler komutanım. Sohbet ediyorlar. Kartopu mektup yazıyor falan filan. Ne? Bu kuvvet yok dediğin senin bu mu Cemal? Adamlar nöbeti bırakmışlar. Sohbet ediyorlar. Ya şimdi Mavi kuvvetler baskın yaparsa ne olacak? Yani komutanım sohbet edilir derken öyle kakarak ikili falan değil. Yani o siperden o sipere birbirine en fazla laf iler. Yürü. Başımın belası. Laz bela. Ben gidip şunlara bir bakayım Ahmet Paşçavuş. Emredersiniz komutanım. Yürü. Gel arkamdan. Ay anacığım, ay. Ya yeter kardeşim beni bırakın gidin lan. Sıslıp gideceksin. Ya kardeşim ben buraya askerlik yapmaya geldim lan. Daha başında ne işim var benim? Hele sen. Ulan şunun şurası, şurası da on günün kaldı be. Yedi. Daha kötü ya yedi günün kaldı hala eğitime çıkıyorsun. Ne yapayım dönünce anlatacağım bir macera mı olsun? Ama ne macera. Toz toprak olduk be. Keşke gerçek savaş olsa da daha heyecanlı olurdu. Oh. Tam mevzilerine yaklaştık komutanım. İlerideki açıklığı sürünerek geçmemiz gerekecek. Sağ tarafta ağaçlık yok muydu? Doğrudur komutanım. Ama hedef küçültmek için uygun bir arazi değil. Dere yatağı da o mevkide olduğundan... ...Ahmet başçavuş da o taraftan geleceğimizi düşünüyordur. Emir komuta sizde üsteğmenim. Emredersiniz komutanım. Ay ne yapıyoruz abi ya? Nereye gidiliyor anlamadım ki? Savaşa bizimkilerim bizimkilerin tepesine bineceğim namussuzum. <laughs> Öncü gelsin. Ne an düştü hemen seni çağırıyor. Gökhan sınım Ankara Emre. Duydunuz mu? hadi be. Vallahi var ya sen iyice panoraya koldun babacan. Şişt. Dinleyin oğlum. <laughs> ne taş atıyorsun oğlum? suyumuz bitti. Var mı sizde? Yok kardeşim, yok. İçmeseydiniz lıkır lıkır bütün suları. <laughs> Vay hain kar topu. Atsana oğlum hatıranı. Şş, hadi oradan, hadi. Bizim suyumuz ancak bize yeter. Ulan gıcıklık yapmayın işte, ağzımız kurudu be. Hadi abi, hadi. Allah versin, başka çukura. illa yanınıza getireceksiniz değil mi? E geldi de oldu be. Çık, çık, çık git siperimizde. Ne oğlum alt tarafı iki bardak su vereceksiniz. Yuh be. Şş, yok babacan yok. Bak dedi çavuş. Acay. Baş kaç kura, baş kaç kura. Bırakmayın lan. <laughs> ya. Of. Ya ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum? Altın gülü mü var? Ya ne diyelim çukurunuz varmış ha? Şş, hadi be. Çıkın siperimizden! Benim Almanya'dan oğlum gelecek! <laughs> ya <susun> <gülüyor> <çana>. <gülüyor> Bak oğlum, çıkın bak fena olacak ha! Allah Allah! Çıkmıyoruz, ne olacak? Abi burası bizim siperimiz! Gerekirse siperimiz için kavga ederiz be ya! Bak, gerekirse biz de kavga ederiz! Şş, yok devenin hır Tamam yeter be! Ya babacanlar, oğlum su için, toprak için kavga mı edilir be? Ne için eder peki? Amerika papatya toplamak için mi Irak'ta sanıyorsun? Ne oluyor burada be? Hepiniz ne toplandınız buraya? Uy, komutanım. Hepsi aynı deliğe kaçmış. Ben de celeyim mi ola? Sıcacık olur. Cemal, konuşma öyle mukur mukur. Sus iki dakika. Sus, delirtme beni. Evet beyler. Ne oluyor burada? Şimdi aynı Ne oluyor orada? Oradaki niye boşver? Mavi kuvvetler gelirse ne yapacaksınız? Orayı Vallahi bilmiyorum topu. komutanım. Hepsi bir arada Hepsi. toplanmışlar. Sizin askerlerden de bu beklenirdi zaten. Ağız tadıyla bir gece eğitim bile yapamıyoruz. Belki bir sorun vardır komutanım. Sorun bu askerlerde. Sanki Patagonya ordusundan gelmişler. Aa, Allah! Allah! Bir, bir şey girdi lan. Sırtıma böcek girdi galiba. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Allah! Ay yardım edin! Yok ya, lan!

Asker doğru söylüyor. Şu hale bakın. Rezalet. Alo! Ne oluyor lan burada? Ne yapıyorsunuz? Bayaklar! Komutanım, çanak çok renk patlandı. Çanak çok renk patlandı. Gel çanak. Tanlık bende. Eğitimine katılacak başka bölük yoktu sanki. Komutanım. Ben size bunun hesabını sorarım. Of beyler, şafak yedi kimsenin zoruna gitmesin. Hadi yine iyisin Ali abi. Bak